Günaydın herkese. Nasılsınız? Keyfiniz nasıl? Uzun bir aradan sonra yeniden merhaba. 30. haftaya kadar video koymuşum. Ondan sonrası yok. Neler yaptım? Onları anlatmak isterim size. Şu an kamera elimde, biraz titreyebilir. Kusuruma bakmayın. Çalıştığım için şöyle bir hakkım vardı doğum izni olarak. 56 gün doğumdan önce, 56 gün doğumdan sonra izin hakkım vardı. Doğum izni hakkım vardı. Ben bir de şöyle bir hakkımız vardı. Doğumdan önce doğuma 15 gün kalana kadar çalışabiliyorduk. Her şey yolundaysa doktor kontrolünde raporlarla birlikte. Benim çok şükür her şey yolundaydı. Doğumuma son 15 gün kalana kadar çalıştım. Geri kalan iznimi doğumdan sonrasına ekledik. Böyle daha iyi oldu. Bebeğimle daha çok vakit geçirdim. 12 Mart'ta doğum yaptım. Sezeryenle oldu. Bebeğim 3 kilo ağırlığında doğdu. Bir gün hastanede yattım ve ertesi gün evimdeydim. Her şey çok yolunda gitti çok şükür. Nazar değmesin maşallah. Eve geldik. Yeni bir hayat şekli, yeni bir dünya kızımla birlikte. Neler yaptık? Emzirdim, hem mamayla besledim. Güzeldi. Her şey yolunda gitti. Gidiyor çok şükür. Nereden anlıyoruz? İşte aylık kontrollerimiz var. Doktora götürdüğümde kilosu tamam, boyu tamam. Çok güzel gidiyor. Aşılarını yaptırıyoruz. İşte büyüyor. Her şey yolunda çok şükür. Bu evrede neler yapıldı? Yani bildiğiniz şeyler arkadaşlar işte. Bebeğin beslenmesi, temizlenmesi, uyutulması, ilgilenilmesi, sevilmesi, temel ihtiyaçlarından sonra hatta birlikte sevilmesi, sevilmek, ilgilenilmek. Böyle geçiyor. İşe başladım ben. Çalışıyorum. Şu an annem bakıyor. Çok sağ olsun.
Annemle birlikte yine kardeşimin hanımları, yengelerim anneme yardım ediyor. Büyük kızlarımız var, yeğenlerim, onlar bakıyor. Böyle geçiyor günlerimiz. Ben zaten şu an 6 ay emzirme izninde, süt izninde olduğum için öğlen gidiyorum eve. Çünkü çalıştığım yerde mesai saatlerimiz yaz olduğu için değişti. 3 oldu. Yemek aramla birlikte birleştirdiğimde 12.30'da çıkıyorum. Neler yapıyorum? İşte öğlen eve gittiğim için annem de çok zorlanmamış oluyor. Bu yaz boyunca böyle sürecek. Ondan sonra bakacağız. Normal çalışma saatleri 8'de 5 arası. 5 olunca da saat 3'te çıkıp kızıma gideceğim. Ne anlatayım size? Başka aklıma bir şey gelmiyor. Aslında bunu öylesine açtım bu videoyu. Hadi dedim çekeyim. Olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Çünkü birkaç tane çektim. Hatta yüklediğim vardı. Beğenmedim, sildim. Bunu yükleyebilecek miyim onu da bilmiyorum. Bakayım. Sizler neler yapıyorsunuz? Bir takipçim vardı. Doğum yaptı mı? İkizleri olacaktı. Hamileydi. Doğum yaptı mı? Nasıl gidiyor? Bu arada ben tüp bebek tedavisi gördüm. Sizler de benim gibi olan var mı? Yazabilirsiniz bana. Hadi bakalım. Bu video başlangıcımız olsun ve devam etsin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.